Bay Gizem. Lütfen hanımlar, kendinize hakim olun. Bildiğiniz gibi bu güzel kasabaya her zaman yeni ve değişik şeyler getiririm. Dünyanın bile daha haberi olmadığı şeyleri. Ama artık benden bahsetmeyeceğim. Karşınızda ben. Ve şimdi küçük Mabel Angelo'muzu dinleyelim.
Sadece Mabel. Geldiğiniz için sağ olun. Bu heykeli kendi ellerimle yaptım. Heykel kan, ter, gözyaşı ve çeşitli sıvılarımla kaplı.
Aferin.
<laughs> Evet. Şimdi sorulara geçebiliriz. Siz lütfen.
Yaşlı McGucket, kasabanın çatlağıyım. Mumdan insanlar canlı mı ve diğer sorumda mumyaların istilasından kurtulabilir miyim?
Evet. Sıradaki soru.
Tabii Azimli. Yer çekimi şelalesi dedikoducusuyum. Bunların gerçekten bir dünya harikası olduğunu mu düşünüyorsun?
Elindeki mikrofon yağ fırçası Toby.
Aynen öyle.
Diğer soru.
Ben Chandra Jimenez. Gerçek bir muhabirim. El ilanlarınızda bedava pizza kuponu sözü verilmişti. Bu doğru mu acaba?
Ha, öyle bir şey yok mu? Hadi ama.
Bize böyle söylendi. Ne yani?
Yanlış yazılmış. Hepinize iyi akşamlar.
Olamaz. Kandırılıyorum. Lütfen kandırılıyorum. Diyorum. Pizzamı verin.
Al bakalım.
Buradan gidelim. Daha da buraya gelmem ben.
Bence gayet iyi geçti.
Gizemli Kulübe.
Tatlı bal kabakları aşkına şu paralara bak. Ve hepsini bir kişiye borçluyum. Bu kişiye. Oh. <laughs> Evet tabii ki sana da ufaklık. Gidip yıkanın, yarın insanları dolandıracağımız uzun bir gün olacak. Ha, çocuk işte.
Evet Earl Dedektif, öyle görünüyor ki bu davayı da çözdün.
Bana patronluk taslama.
<laughs> Ah, şapşal ördek. Neyse ben tuvalete gidiyorum. Bir şey lazım mı? <laughs> Bu adama bayılıyorum. Sakın bir yere gitme.
Dipper diş macunu yarışı yapalım mı?
Ya, ya. Hayır. Mumya siten baksanıza. <laughs> O öldürülmüş.
Merkezden tüm birimlere uygun olan ekiplerin gitmeleri rica olunur.
Gizemli Kulübe.
Tuvalete gitmiştim tamam mı? Döndüğümde bir de baktım bam kafası gitmiş.
Olağanüstü el işçiliğim lekelendi. Mahvoldu. Ah, inanamıyorum.
Kim böyle bir şey yapar ki?
Ne düşünüyorsunuz Şerif Blabs?
Bakın size yardım etmek isteriz arkadaşlar ama gerçekleri kabul edelim, bu dava çözülemez.
Ne? Lafını geri al Şerif Blabs.
Siz ciddi misiniz? Delil ya da nedenler filan vardır. İsterseniz yardım edebilirim.
Acayip iyidir. Hatta konservelerimizi kimin yediğini bile bulmuştu.
Bütün deliller keçiyi gösteriyordu.
Evet, bırakın çocuk yardım etsin. İnan bana kafası çok iyi çalışır.
Uuu, şu işe bakın.
Şehir çocuğu havalı telefonuyla bir gizemi çözebileceğini sanıyor, öyle mi?
Şehir çocuğu, şehir çocuğu.
Ne kadar da şirinsin.
Şirin mi?
<laughs> Sahiden çok şirinsin.
Bak kısa pantolon, bence soruşturma işini büyüklere bırak, tamam mı?
Bütün birimlerin dikkatini, Steve bütün bir kavunu ağzına tıkacak. Tekrar ediyorum, bütün bir kavunu.
Bu bir 23-16 durumu.
Hemen gidelim. <laughs>
Yeter artık Mabel. Seninle bu işi yapanı bulacağız ve o kafayı geri alacağız. O zaman kim şirinmiş görürler. <laughs>
Aa, yavru kedi gibi hapşırıyorsun.
Mumya Stan kafasını kaybetti ve onu bulmak da bizim elimizde. Açılışta bir sürü memnuniyetsiz insan vardı. Katil bunlardan herhangi biri olabilir.
Ne? Biz de mi?
Bu kasabada her şey olabilir.